Evet, şimdi çocukları bekliyoruz. Bakalım geliyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dondurma yemeği yiyeceğiz.
Ve binamızı göstereceğiz.
Hadi hadi arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Biz ben öne geçeyim o zaman. Ben öne geçeyim. Bekleyin, bekleyin. Bekleyin, ben öne geçeyim. Bekleyin, evet. Hadi arkadaşlar. Nereye gidiyoruz?
Yine ma- maymun.
Kar, Karin'i gezdiriyoruz arkadaşlar. Ee, Karin evde sıkıldı, bas bas bağırdı. Bu arada bakayım Kar, Karin bir saniye. Karin se- sevdiniz mi Karin'i? Karin. Hmm.
İsterse bana gelsin.
Evet arkadaşlar, geliyorsunuz.
Böyle kulumu katıyor böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtalım. Önce bir saniye. Burası e, otuz bir katlı dört, dört binadan oluşan dört binadan oluşan ve şu anda bin iki yüz evin olduğu e, bir sitede yaşıyoruz.
otuz katlı.
E, ve bu site güvenlik korumalı.
Evet, dışında askerler bekliyor.
Gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi bu bizim yaşadığımız bölge. Burada kuaföründen tutun, berberinden tutun, iki tane kafa, kafeteryası,
Berber var. Ee, sahası var. Ee, arkadaşlar şurada gördüğünüz D bloğun yanında hemen havuzumuz var.
havuz var, spor salonu var, marketi var.
Videomuz gelecek.
Ve burası e, Erbil'in tam orta noktası. Yani Ankava'ya yakın bir bölgedeyiz.
Burada berberimiz de var.
Evet, bu da Türk berberi gördüğünüz gibi. E, buraya geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şimdi özellikle burayı neden çekiyorum? Çünkü bunu çok soruyorlar. Siz nerede yaşıyorsunuz? Biz buraya yaklaşık altı ay önce taşındık. Daha önce normal iki katlı bir yerde kalıyorduk. E, güvenlik sıkıntısı, her şeyi hesap ederek biz de böyle güzel bir yere taşındık. Çünkü çocukları da getirmeyi düşündüğümüz için çocuklar burada rahat edecekler. Arkadaşlar spor salonu var. Gördüğünüz gibi böyle kafeteryaları var. Buraya bilardo yeri açılıyor. Uçak biletinden tutun, yabancı yiyecekler var. Ee, özellikle Çin yemekleri var. Bakın bu arada Karin'i gezdiriyoruz.
Allah. Daha önce rüzgar kulağını tutmaya çalıştı arkadaşlar.
Ee, Rüzgarı bu arada Karin, e, hani Karin diyoruz ya, masum gibi görünüyor da rüzgarı dövüyor. Rüzgarın beş altı yerinde yara var, çizikler var.
Videosunu göreceksiniz arkadaşlar.
Evet. E, şu anda e, bir, ya yarın ya öbürsü gün şu anda çocuklar ayrılacağı için üç dört tane video stokluyoruz.
Arkadaşlar şu anda her yerim acıyor.
Çünkü dersleri var, bir hafta kadar görüşemeyecekler. O yüzden üç dört tane videoyu toplu çekiyoruz. Sonra sizlere her gün birer tane ya da iki günde bir tane yayınlayacağız ve göreceksiniz videolarımızı.
Burada parkımız var arkadaşlar. Burada parkımız var arkadaşlar.
Evet. Burası neresidir? Burası, burası da çocukların eğlendiği bir park.
Çocuk parkı.
Gördüğünüz gibi çocuklar burada eğleniyor.
Burada banklar var.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi çocuklar burada eğleniyor, zaman geçiriyor.
Burada kafeterya var.
Evet. Rüzgar'cığım gelir misin bu tarafa? Rüzgar sevmek istiyorsa çocuk sevdirebilirsin.
Ee, daha yeni e, ablayı gördük, o sevdi.
Sevdirebilirsin. Evet, tamam. Kari, Karin'i sevmek istiyorlar. Bazen insanlar çekiniyor sevmeye. Evet, Derin bugün burada yemek yemiş arkadaşlar. Bu kafeteryada yemek yemiş. Gördüğünüz gibi.
Burada Türk. Burası da A bloğumuz. Bize, biz e, C bloğunda oturuyoruz.
Evet, burası da A blok.
Buraya yeni restoran açılacak.
Evet, pizza yeri açılacak burada. Hamburger, pizza, dürüm, et türü, böyle e, İskender türü bir yer açılacak.
Dürüm. Neyse.
Facebook, evet.
Aa, burası neresi?
Burası e, yönetim, binanın yönetimi.
Buradan da otoparktan araçlar çıkıp giriş yapıyor.
Evet, burası otopark, üç kat altta otopark var.
Arkadaşlar bu site e, özel korumalı. Gördüğünüz gibi kapıda e, askerler bekliyor. Herkesi sırayla alıyor.
Tabii artı burada e, araçla her araç içeri giremiyor.
Evet. Sadece misafir olduğunuzu söylüyorsunuz kime komşu geldiyseniz.
Rüzgar'cığım gelecek misin yakın? Evet, bu arada bu arada e, Karin eziyet ediyor Rüzgar'a.
Acıyor ya. Arkadaşlar her yerime krem sürdüm. Şimdi de e, e, şey tırnak atıyor, her yerim acıyor.
Ama tırnaklarını bugün bugün götürdük. Doktorunda banyo ettirdik.
Evet.
Tırnaklarını kestirdik. Çünkü Rüzgar'a çok çok zarar verdi.
Arkadaşlar e, iki saatliğine bıraktık Karin'i. O kadar ağlamış, o kadar üzülmüş ki biz onu bıraktık sanmış. Ama sonra bize gelince de bize güzel bir sıra dayağı attı.
Biz iki, evet bir daha söyleyelim. Doktora bıraktık, yıkayacaktı, tırnaklarını kesecekti. O arada dedi ki bir saat benim işim var, şimdi yapamam. Biz de Karin'i oraya bıraktık. Ve biz gelene kadar iki saat kadar dışarıda zaman geç geldi ki Karin bağırmış, sesi gitmiş ve çok korkmuş. Bizi görür görmez bir üstümüze atlıyor. Doktor şunu söylüyor. Nasıl üç dört günde bu kadar alıştı? Çünkü biz gerçekten çok değer veriyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizim havuz yerimiz var.
Evet.
Burası B bloğu.
Evet.
Arkadaşlar bence de biz çok değer veririz ki böyle azıtmış baksanıza. Burada güzel içecek şerbet yeri.
Bak Rüzgar elini öpeyim. Bak şimdi getirelim, bakın ne yapacak. Bir saniye elini uzat, elini uzat bir saniye. Bak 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 istemiyor, istemiyor. Bana <laughs> bana geldi.
<laughs> Dış sese geçti.
Bu arada arkadaşlar bana geldi ama Nehir sen biraz tutabilir misin? Biraz Nehir tutsun.
Ben tutayım ben.
Bir aşkım sen korkuyorsun ya. Nehir'e geçsin. Biraz Nehir'e geçsin.
Dış ses ben...
Nehir'e geç. Aa, yüzümden git. Yüzümde. Heh. Tamam şimdi Nehir.
Bana gelsin.
Evet. Ne?
Dış ses bana gelsin.
Evet. Rüzgar gel seni öpeyim, ne yapacak? Rüzgar gel seni bir öpeyim. Bak Karin. Bak Rüzgar'ı dövecek.
Allah.
Bak Rüzgar'ı döv. <laughs> Tut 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 Rüzgar tut kaldır. <laughs> Evet.
Saçlarım yolunu.
Dış ses bana gelsin.
Ama sen korkuyorsun.
Dur, bize
Tamam. Video bittikten sonra sana vereceğim. Tamam mı aşkım?
Tamam ben de istiyorum.
Gel.
Nereye? Nereye?
Eşhedü anna
Nereye?
Karin.
saçlarım en sevdiğim yerim.
Evet. <laughs>
Ama şu an sevemiyorum. Anam düştü kendisi.
Anam. Karin. Karin gel.
Saçlarım yok.
Aa, ilk defa yere iniyor. Bak kolay kolay da yere inmez. Karin.
Evet, dış sese doğru koşuyor.
Evet.
Rüzgar korkuyor abla.
Rüzgar korkuyorsa bu tarafa gel aşkım. İnsanları korkutma. Karin. Karin gel aşkım. İnsanlar korkuyor. Bazıları korkup kaçıyor. Bir de öyle bir durum var.
Dış sese doğru koşuyor arkadaşlar. Rüzgar çimlerin üstüne bir çıkar.
Çimlere bir çıkart Rüzgar. Bakalım elle ne yapacak. E, Karin yok.
Gitmiyor.
Gelmek istiyor. Art.
Neyse bana verin.
Tamam Rüzgar, bir derinin eline verir misin? Derine tutarsın. Hani ver diyor, korkuyor.
Derin vazgeçti ama.
Tutabilirsin.
Ama siz inşallah bu zorluyor derin bırakmaz değil mi?
Tamam de, derin sen bırakabilirsin.
Evde olunca verin evde.
Evet tutamayız.
Evet arkadaşlar burada e, eczanemiz var. Sitenin evde eczanesi. Burası e, marketimiz.
Evet.
Ve bizim oturduğumuz blok. C bloğu arkadaşlar. Bana versene. Gördüğünüz gibi gitti, ben vermeyince.
Evet gördüğünüz gibi Karin fazla gezmek istemedi.
Gelin saçları aldı. Saçları falan.
Bu arada kızlar e, Karin'i tutamıyor. Neden? Saçlarını yoluyor. Ve bir de saçlardan e, bunun bir özelliği var. Kimin saçına giderse gitsin böyle durduğu zaman bit ayıklıyormuş gibi saçı ayıklıyor. E, bir şeyler arıyor. Saçı tırnaklarıyla oyuyor. Yani derinin içinde bir şeyler almaya çalışıyor.
Yerden de mesela küçük küçük e, yiyecek parçaları gördüğünde de onları topluyor. Arkadaşlar her videoda bahsediyoruz, elma yiyor. Elmanın kabuğunu atıyor ortada. Topla topla bitmiyor ya. Bir sürü bir küçük küçük soyuyor ya. Minicik toz toz soyuyor. Her yere atıyor. Topla topla bitmiyor.
Evet.
Dış ses gidiyor muyuz artık?
Evet arkadaşlar.
Kapanışımızı yapalım mı?
Karin. Karin aşkım gel. Karin gel. Rüzgar gel bu tarafa aşkım.
Nereye gidiyor?
Gel. Gel. Karin kendisi yön veriyor. Her şeye yön veriyor beyefendi. Arkadaşlar soruyorlar ne yiyor diye. Muz yiyor, elma yiyor, erik yiyor.
Ee, bir de sade e, Lay's yiyor, cips.
Ha, cips türü şeyler yiyor. Ama üstünde baharat varsa soğuyor.
Arkadaşlar
Baharatı, salça hiçbir şey istemiyor.
mesela çekirdek yiyor. Çekirdeğin üstündeki zarı alıp çıkartıp öyle yiyor.
Yavaşla Rüzgar bir.
Herkes şaşırıyor arkadaşlar. Ters taraf. Dışı yere bırakayım mı?
Derin.
Yeri bırakmamı ister misin?
Sen bilirsin, problem yok. Karin inmek istiyorsa insin. Ama insanlar korktuğu zaman kısa tut, tamam Rüzgar'cığım.
Nereye gidiyorsa oraya.
Ama o, o şimdi.
Allah. Biraz siyah oldu. Evet. Şey. Ay kalktı.
Hadi çocuklar geliyorsunuz. Yavaş yavaş binadan dışarı çıkalım mı?
Bunu bıraksak arkadaşlar bu nereye gider? Ya her şeyi araştırmadan olmuyor. Tamam tamam hadi. Fare Sen niye misin?
Tamam, araba dışarıda aşkım. Aşkım. Hadi e, ne yapıyoruz? Kapanış yapıyor muyuz? Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz, kapanış yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye. Arkadaşlar şu anda çocuklarla nereye gidiyoruz? Gezmeye gidiyoruz değil mi?
Evet.
Hadi, hadi bye bye. Derin bay bay yaptın mı?